Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zara'nın yüzde kırk indiriminde olan çantalarını inceleyeceğiz. Bugün yanımda çanta tasarımcısı bir arkadaşım da var.
Herkese merhaba, Damla ben.
Ee, Damla ile biz derleyip toparladık aslında çantaları önden. Şimdi birlikte e, yorumlayacağız. Aslında çantalara sadece göz gezdirdik. Hiç birlikte yorum yapmadık.
Evet.
Sadece bu güzel bu güzel diye seçtik.
Şimdi, şimdi birlikte yorum yapacağız ve çok heyecanlıyım.
Evet, hazırsan ilk çantamızdan başlayalım.
Evet, hemen başlayalım.
Şimdi ben çantaya genel olarak baktığımda iki bin yirmi altı kış sezonunda gayet trend bir renk olarak yorumlayacağım.
Evet.
Bu tasarım detayları da şu anda zaten luxury markalarda çok fazla moda.
Evet. Fazla gördük zaten bunları, biliyorsun.
Evet, bu bağcı modasının hiç geçmediğini düşünüyorum ben. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kesinlikle, yani yıl iki bin elli de olsa, iki bin kırk beş yılında da olsak hala bu modanın devam edebileceğini düşünüyorum ben de.
Eskiden aslında bakıldığında punk stilinde bu çok fazla vardı.
Çok fazlaydı, evet.
Evet, bu bağcıklar çok tercih edilmiyordu ama bu sene bir catwalk'ta bir markanın çok fazla kullanmasıyla bu fermuar detaylarını ve bağcık detaylarını çok fazla görmeye başladık. Ve bakıldığında bence gayet hoş bir parça duruyor. Açıkçası bağcıkları da bence göz yormuyor.
Evet, bence de göz yormuyor. Yani çok sade bir kombin yaptın diyelim. Bu çantayla çok iyi patlatırsın yani.
Evet. Malzemeleri hakkındaki yorumun ne?
Fotoğrafa bakıldığı zaman materyal olarak çok kaliteli, bayağı güzel duruyor.
Parlak mı?
Parlaklığı vesaire falan bayağı iyi duruyor. Ben çok beğendim. Bence herkes tercih edebilir bu çantayı.
Ben de çok beğendim.
Materyal olarak da çok güçlü dokunuşlara sahip. Zaten görüyorsun sen de.
Evet, ben de çok beğendim bunu. Bakalım fiyatına.
Hemen bakalım.
Şöyle yukarı doğru kaydırıyorum. sekiz yüz doksan lira. Bence bu evet çok iyi.
Fiyat olarak çok iyi.
Ben çok beğendim açıkçası.
Çok iyi bir fiyat.
Ayrıca derinlik on altıya otuz bir santim. Bence boyutu da gayet hoş.
Boyutu da çok iyi.
sekiz yüz doksan liraya herkesin alabileceği çok niş bir parça olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Geçelim bunu da. Evet, sıradaki çantamız.
Ha, işte bu diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Çok güzel görünüyor.
Bakalım.
Böyle hani günlük hayatta keşke biraz daha büyük çantamız olsa diyoruz ya.
Evet, ben de tam olarak bu çantayı öyle yorumladım.
Tam o boyutta bir çanta yani.
Hem rengi yine bakın yine beş tonlarında ve e, bakıldığında bu çantanın içine her şey sığar.
Evet. Vizon renginde. Sığar.
Bakalım. Malzeme olarak da yine çok hoş duruyor. Ben çok beğendim açıkçası.
Kesinlikle.
Bunu da bakalım.
Derisi çok güzel görünüyor.
Evet, hoş duruyor.
Parlaklık.
İçindeki bu e, kartlık detayı da çok hoşuma gitti açıkçası.
Evet.
Ben aslında böyle çantalarda bu arada e, bir fermuar olmasını isterim.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, ben de aynı fikirdeyim seninle. Hatta yüzde yüz buna katılıyorum. Çünkü güvenlik açısından bana bu şekilde fermuar koymadan sadece mıknatısla çantayı kapatmak mantıklı gelmiyor.
Bana da mantıklı gelmiyor. Açıkçası çok da rahat olmuyor. Ben mesela ben bu tarz bir çantaya içine her şeyimi koyabilmek isterim.
Olmuyor, evet.
Ama Böyle bir şey mesela maliyetten kısılıp bu şekilde yapıldığı zaman çok kullanışlı olmuyor.
Evet. Evet.
Bence tasarımlarda bunlara dikkat edilirse daha iyi olur.
Daha iyi olur.
dokuz yüz doksan lirada bu boyutlarda bir çanta için bence çok, e, makul bir fiyat. yüzde kırk indirimlerde tercih edebilirsiniz.
Tercih edilebilirsiniz.
Bunu da geçelim. Şimdi bu tüylü çantalar biliyorsunuz kürklerden sonra tüylü çantalarımız da çok moda ve bin iki yüz doksan lira. Bence fiyatı çok uygun. Ayrıca siyah suni kürklü bir çanta sizin her kombininizde uyabilecek bir çanta. Bakalım. Evet, bence boyutu da çok hoş. Aa, iç detayına bayıldım.
İçerisine koydukları cüzdan da bayağı iyi. Kullanışlı bir çantaya benziyor zaten bakıldığı zaman.
Değil mi? Bence de çok zengin durmuş içerisinde bu renk kullanmaları, süet kullanmaları çantaya farklı bir hava katmış. Ve bin iki yüz doksan lira yine yüzde kırk indirimlerde alabileceğiniz makul fiyatlı bir çanta. Bunu da geçelim. Bu çanta örme efektli el çantası. Bakın bu çanta gerçekten rengiyle, duruşuyla çok güzel bir çanta.
Bayağı güzel. Kesinlikle. Rengi çok güzel.
Ben bu çantayı mesela bugün gidip alabilirim. Bu çantayı gerçekten çok beğendim Damla. Sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle aşırı güzel. Hatta şu ana kadar gösterdiklerinde, gösterdiklerin arasında en çok beğendiğim bu oldu.
Bakalım. Ürün boyutu, derinliği on beşe yirmi dört. Gayet iyi. bin iki yüz doksan lira da bence böyle bir çanta için yine makul fiyatlar arasında ve, e, ben çok beğendim. Alınabilir, tercih edilebilir. Sepete de ekleniyor. Gerçekten mükemmel. Evet, sıradaki çantamız bu sene, e, çok moda olan, herkesin, tüm influencerların elinde olan bir çanta.
Herkesin elinde olan bir çanta. Evet. <laughs>
Böyle değişik iki bin yirmi altı modasına uygun. Değişik tarzda bir çanta.
Vintage ürün aslında biraz daha bu. Çünkü açıp kapatıyorsun direkt.
Evet.
Mıknatıs var muhtemelen.
Bakalım. Evet, mıknatıslı gibi.
Evet. Vintage görünümlü bir çanta ama bu çantayı nerede kullanırsın? Günlük hayatta çok kullanamazsın. Çok kullanılabilecek bir çanta değil.
Bence de değil.
Yani bunun içine max kalem parfümünü koyacaksın. Küçük ürünlerini koyacaksın.
Evet, bu günlük hayatta kullanılabilecek bir çanta.
Günlük hayatta çok kullanabilecek bir şey değil. Düğünlerde vesaire falan olabilir.
Bu daha çok, evet bence de.
Belki bir davete katılacaksındır, o zaman olabilir.
Bu daha çok stylingini destekleyebilecek, e, iki bin yirmi altı modasına uygun bir çanta olduğunu düşünüyorum.
Evet, aynen. Evet. Evet.
Rengini de çok beğendim. O yüzden buraya ekledim. Fiyatına bakalım. dokuz yüz doksan lirada böyle bir çanta için yine gayet uygun.
Gayet uygun.
Evet.
Evet. Beğenenler varsa tercih edebilir.
Evet, sıradakine geçelim. Evet, büzgülü el kese çantası. Bakın bu zaten iki yıldır sürekli karşımıza çıkan, e, sürekli moda olan, Miu Miu'nun ortaya attığı, sonrasında bütün markaların kopyasını yaptığı bir çanta.
Karşımıza.
Bakıldığında bu çanta da gayet hoş, güzel bir çanta. Rengini ben beğenmedim Damla. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben de beğenmedim rengi. Neden diye soracak olursan da her kırmızının tonu güzel değildir. Yani bir de rugan bir parça olduğu için çok ucuz durmuş.
Evet, bence de, ben de katılıyorum.
Materyal olarak da mesela ben olsam rugan bir kırmızı çantayla gold'u asla birleştirmem.
Bence de bu biraz rüküş diyebilir miyiz buna?
Evet, rüküş, evet, rüküş bir model duruyor.
Evet, bu biraz rüküş bir model duruyor.
Evet.
Tasarımcısına birazcık e, hoş olmayan yorumlar yaptık.
Hoş, evet.
Evet, bunu geçelim şimdilik. Fiyatına da bakıyorum. bin iki yüz doksan lira. Güzel ama ben bu renk bir çantaya bin iki yüz doksan lira vermem.
Bu evet.
Bunu geçelim. Evet, sıradaki çantanın ben en çok gold detaylarını çok beğendim. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben de çantanın şu kenarlarında olan gold detayları çok beğendim.
Bu gold zinciriyle bu detayların birbirini çok tamamladığını düşünüyorum.
Evet.
Ayrıca parlak olması da farklı bir hava katmış. Aa, iç detayı da gold.
Evet, çok güzel.
Çok güzel bir çanta. Bakın bu gerçekten alınabilecek güzel bir çanta. Ve, e, düğünlerde, davetlerde, akşam gece eğlencelerine gidildiği zaman, e, herkesin dolabında olması gereken bir çanta olduğunu düşünüyorum Damlacığım.
Ben biraz sana katılmıyorum bu konuda.
Neden?
<laughs> Ben sana bu konuda çok katılmıyorum. Fiyatı da bana biraz uçuk geldi açıkçası. Daha çok günlük hayatta da gece hayatında kullanabileceğimiz çantaları aslında almayı tercih ediyorum. Ve bence bir, e, izleyenlerimize de buradan <laughs> sesleniyorum. Eminim ki siz de bu şekilde yapıyorsunuzdur günlük hayatınızda da kullanabileceğiniz çanta hem de gece hayatında kullanabileceğiniz bir çanta tercih edeceğinizi düşünüyorum. Fiyat olarak da bana bin iki yüz doksan, çünkü hani aşağıya bir inebilir miyiz?
Tabii.
Yani iç detayı evet güzel ama baktığın zaman ne alabilir mesela bu çanta diye düşünüyorsun.
Şöyle düşünelim. Mesela böyle bir çanta giydiğin zaman zaten çok ağır bir elbise giymen gerekiyor. Çok ağır bir kombin yapman gerekiyor. Bu da mesela nereye? Düğüne davete gideceksin. Düğüne davete giderken de günlük bir çantayla gidemezsin.
Hı hı.
Herkes kendine, e, kendi elinde tutabileceği minik, hoş duracak, kombinle uyacak bir parça arıyor.
Hı hı.
Bunun içine ne koyabilirsin?
Evet.
Zaten büyük çantamızı arabada bırakıyoruz maalesef ki. Keşke dediğin gibi <laughs> olsa, bütün her şey kalksa ortadan, bir büyük çantalarla o ana giriş yapsak ama herkes düşmanlarımız elimize baktığı için aynen.
O zaman baktığı için
Bir bu çantanın içine ne koyuyorsun zaten? Bir mini ruj, bir kapatıcı ve bir minik parfüm.
<laughs> parfüm koyabilirsin ya da kartını koyarsın.
Başka bir şey koyamazsın. Bu biraz şov çantası diyebilir miyiz?
Şov çantası, evet. Ya da buradan tasarımcılara bir seslenelim. Hem günlük <laughs> hayatta kullanabileceğimiz büyük bir çanta hem de gece hayatında kullanabileceğimiz bir küçük çanta. Mesela atıyorum gittim bir yere. Arabadasın, bırakacaksın çantanı, çok uzatmayayım. E, diyelim ki büyük bir çanta var ve biz de bir davete gideceğiz akşam ama günlük hayatta da mesela arkadaşlarımızla birlikte vakit geçirmişizdir diyelim. Ama akşamında da oradan bir davete katılacağız veya yemeğe katılacağız, düğün vesaire. Ee, o çantanın bir düğmesiyle mesela bir yere bassak böyle keşke. O çanta bir anda gece çantasına dönüşse.
Çok güzel olur.
Bence çok mantıklı.
Bence çok mantıklı ve nanoteknolojiye çok uygun bir tasarım olur.
Bence çok mantıklı. Evet, kesinlikle.
Buradan tüm tasarımcılara sesleniyoruz. Böyle bir çanta yaparsanız veya mesela yeni çıkan bu e, markanı, markasını söylemeyeceğim. Çantalar var. Küçük el çantası oluyor. Sonra birden çıt çıtlarını açıyorsun. Büyük bir el.
Hı hı, hı hı.
Bunun mesela gerçekten gece hayatı için olanı da yaparsanız, hani diyelim ki maliyetli Damla'nın söylediği.
Bence de.
Bunun gerçekten gece hayatı için olanı da yaparsanız çok hoş olur.
Evet, şimdi sıradaki çantamıza geçelim. Sıradaki çantamız örgülü süetleri çantamız. Fiyatı iki bin dokuz yüz doksan T L. Evet, bakalım. Bakıldığı zaman çantanın dokusu hoş, güzel. Süet detayları var kollarında. Süet mi deri mi anlayamıyorum buradan ama gayet hoş bir çanta.
Süet.
Ama ben buna iki yüz dokuz yüz doksan T L verilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Bence hak etmiyor. Detayları güzel, evet. Şu, e, dok-, dış dokusu da çok güzel. Örgüsü de çok güzel, örgü biçimi. Fakat, e, bilmiyorum, bana fiyatını hak etmiyor gibi geldi. Bunu da geçelim. Evet, sıradaki parlak suni kürklü mini çantamız. Bana bu biraz Miu Miu havasını kattı.
Miu Miu, evet.
Sen ne diyorsun?
Kesinlikle Miu Miu'yu hatırlattı bana da. Az önce rugan çantada yaptığım yorumu buna da yapacağım. Gold'la birleştirmezdim. Zincir detayı gold olmasaydı. Neden diye soracak olursan çünkü üstündeki, e, taş detayları var. Onlar mesela silver. Görüyorsun sen de zaten.
Evet, evet.
Ve onunla onun biraz uyumsuzluğu olmuş bu. O yüzden ben bu zinciri bu renk tercih etmezdim. Bu çantada bir de üzeri çok fazla hareketli. Mesela kürk zaten hareketli bir şeydir. Onun üzerine ekstra bir taş koymaya gerek yok diye düşünüyorum.
Evet, bana da öyle geldi.
Çok göz yoruyor bakıldığı zaman. Güzel bir parça ama göz yoruyor.
Çok göz yorucu bir çanta. Evet, ben de aynı fikirdeyim. O yüzden, e, bunu da çok aslında yorumlamaya gerek yok. E, bakalım dokuz yüz doksan lira. Fiyatı uygun mu? Evet, uygun ama ben bu çantaya dokuz yüz doksan lira vermezdim. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vermezdim. Ben de vermezdim. Çok düşünürdüm. Başta bir beğendim çünkü. Çok düşünürdüm bakıldığı zaman ama çok hareketli geldiği için vermezdim ben de, sanmıyorum.
Bunu da geçelim.
Geçelim.
Evet, sıradaki çantamız zımbalı omuz çantası ve ben, e, bu çantayı çok beğendim.
En sevdiğim
E, şöyle göstereceğim. Çantanın bu kesimini çok modaya uygun, çok tasarım bir çanta olarak yorumladım.
tasarım bir çanta. Evet.
Evet, çok güzel tamamladın beni. Teşekkür ederim Damlacığım.
Rica ederim. <laughs>
Ee, zımba detaylarını da çok beğendim. Ne çok göz yoruyor.
Evet.
Bakın, aa, çok hoş yani.
Çok iyi. Bir yerde kuş gözü kullanmışlar, bir yerde, e, tam zımba.
Üstelik içinde kartlık da var, baksana.
Çok güzel. Bunu kesin tercih edebilirsiniz diye ben yorumlayayım. Jeanlerin bel kısmına da yapıyorlar. Çok güzel, çok iyi bir detay olduğunu düşünüyorum tasarım olarak. Gerçekten geçmeyecek.
Bence de zımbanın modası hiç geçmiyor diyebilir miyiz?
Yok, hayır. Yani iki bin on altıda da vardı. Hatırlıyorsan zımbalı kemer vardı.
Evet.
Kuş gözlü vardı.
Giymeyeni döveceklerdi neredeyse.
Evet, şu anda da çantaya yapıyorlar bunu.
Öyle bir...
Gayet de güzel yorumluyorlar bence tasarımcılar. Ee, zengin duran bir model. Çok övdüm bu çantayı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok güzel.
Evet, bunu da geçelim.
<laughs> Hemen bunu alacağım.
Evet, sıradaki çantamızı neden koydum?
Buna da bakıldığında bu da e, süet bir çanta. Süet deri diye geçiyor. Bakın bunun da e, rengi iki bin yirmi altı kış modasında yine trend renkler arasında. Daha önce de bahsetmiştim bu renkten. Renk olarak e, bunu gri renklerle kombinleyebilirsiniz. Bunu bordo.
Bordo, e, haki renkle çok güzel olur. Mesela haki rengi bir e, blazer ceketle ve üzerine bu çantayı taktığın zaman gayet güzel bir uyum sağlayacağını düşünüyorum.
Evet, ben de
Biliyorsun ki ben çanta tasarladığım için renkleri fazla gördüm ve fazla yorumladık. O yüzden tercih edilebilecek bir renk olduğunu düşünüyorum.
bin dokuz yüz doksan lirada yine süet deri bir çanta için gayet iyi bir fiyat. Fakat bunun ikinci indirimlerde bir tık daha düşeceğine yüzde yüz eminim diyebilirim.
Düşeceğim.
Şimdi sıradaki modelimize geçelim. Bu çantayı ben, e, biraz yaz çantası gibi buldum. Sen ne düşünüyorsun?
Alaçatı vibe'ı veriyor bana.
Evet, Alaçatı.
<laughs>
Bu sene çok fazla balık...
Ya da rakı balığa gittiğin zaman takarsın.
E... Heh. Bu evet, rakı balık ayvalık çantası gibi çanta.
Evet, heh, aynen.
Bunu keten bir takımla, yazlık efil efil keten bir takımla çok güzel yorumlayabilirsin. Ama ben bunu kışın tercih etmem.
Yorumlarsın. Evet.
Kullanışlı bir çantada olmadığını düşünüyorum zaten.
Olmadı.
Ama çok hoş bir parçaymış. Yazın kesinlikle bunu alıp yazın takardım keten bir takımla.
Tasarım olarak çok güzel bu arada. Tasarımını çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Ama kış parçası değil ya.
Değil.
Kesinlikle değil.
Evet. Kışın bunu takamaz.
bin iki yüz doksan lirada gayet iyi. Yani yazı düşünerek alırsak gayet iyi bir fiyat. Geçelim.
Yine kürk görüyoruz.
Kürk çanta, evet, bu sefer daha büyük boyutlu bir kürk çanta. İçinde kart, Zara artık bütün çantaların içine kartlık koyuyor diyebilir miyiz?
Evet. Biraz tepki gördü bundan dolayı da o yüzden.
Aa, ben bu detayı bilmiyordum. Gerçekten Zara'nın müşterilerini düşünüp böyle bir şey yapması çok hoş olmuş.
Evet.
Bakıldığında bu çanta da evet ebat olarak bir tık fazla büyük ama e, gayet yine hoş bir parça. Bu tarz kürk giyen hanımefendiler gerçekten böyle bir çantayı seçebilir. Bakalım. Fiyatına bakalım. bin iki yüz doksan lira sence de bu boyutlarda bir pa-, bir çanta için çok ucuz değil mi?
bin iki yüz. Bence de çok ucuz ve gayet de güzel.
Ve bunu da artık bitirelim. Evet, sıradaki çantamız saten yüzeyli kese çantaymış. Bu kese hmm. çantaları bu sene çok gördük. Ben bu kese çantayı biraz Victoria's Secret gibi, yani Victoria's Secret'ın bavulu gibi bir şey gibi yorumladım. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, aynı fikirdeyim seninle. Bir de nedense bana çok böyle sal olarak fotoğrafa baktığım zaman kaliteyi göremiyorum.
Çöp poşeti. Değil mi? Ben de göremiyorum.
Şu an o kalite değil yani sanki bu çantanın aynısını, heh, aynen zaten bir bez parçası.
Saten bir bez parçası.
Sen de dikersin, ben de dikerim zaten bunu.
Cumartesi pazarında da bulabilir miyiz?
Heh, buluruz kesinlikle. Oraya gidip alabilirsiniz.
<laughs> Aynen. Bunu da geçelim. Evet, sıradaki çantamız, bakalım.
Bu çok güzel.
Ben bu çantayı çok beğendim ve bakın ikisini birlikte yorumlayalım bunu.
Bence de. Çok iyi. Evet, ikisini birlikte yorumlayalım.
Bir tanesi süet, bir tanesi deri ve ikisi de çok güzel parçalar. Yine luxury parçalarda moda olan Zara'nın luxury parçaları mükemmel kopyaladığı bir çanta olduğunu düşünüyorum.
Diğer gösterdiğin ebat olarak bir tık daha küçük sanki, minimal.
Evet.
Çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Hatta bunu şimdi çantaya atalım mı?
İkisinin kalitesi de evet, atalım.
Atalım. Aa, ama bak bu detayı.
İkisinin üç bin dokuz yüz T L
Bence biraz pahalı. İkinci indirimlerde düşer mi sence?
bence düşer.
Bence de kesinlikle düşer. Evet, kaliteli bir çanta belli. Hoş bir çanta belli. Ama bu kadar fiyat verilmez arkadaşlar.
Çok fazla fiyat.
Şaşırmayalım.
Evet. <laughs> Çünkü
Zara. <laughs> Alt tarafı Zara beş bin dokuz yüz doksan lira.
beş bin dokuz yüz doksan
üç bin dokuz yüz doksan lira Zara'nın bu çantalarına vermek yerine indirimleri bekleyip daha makul fiyatlara alabilirsiniz.
alabilirsiniz.
Ama gerçekten çok güzelmiş.
Çok çok güzel. Materyal olarak, deri olarak, kalite olarak gayet zaten Zara yapıyor bu işi ya.
Baksana. Çanta konusunda çok başarılı, evet.
Evet, çanta konusunda başarılar. Hani kalitesiz olan ürünü hiç yok bence çantada. Ben gayet beğeniyorum. Markayı da zaten çok sevdiğim bir marka. Ama çanta için bence de abartmışlar diye düşünüyorum.
Yani altı bin lira bu, bu çantaya ver. Gerçek deri mi kardeşim bu?
Bakalım.
Bakalım malzemelerine. Demir, inek derisi.
Yine inek derisini görüyoruz.
İnek derisi. Evet, inek derisini görüyoruz yine. Ama yani yine de verilmez ya.
Evet.
İnek derisine de bu kadar para bilmiyorum. Bunu, bu çantayı ben bu paraya verilmeyeceğini düşünüyorum.
Fazla. Aynı fikirdeyim. Bir de on bir bin dokuz yüzden düşmüş.
Geçelim. E tabii canım. Bak bu da öyle. Süet üç bin dokuz yüz doksan lira.
Mesela ben bunu deriden daha çok beğendim. Hem daha minimal, hani böyle daha çok kombine, kombinlenebilecek bir parça olarak görüyorum. Ama yine fiyat olarak fazla. üç bin dokuz yüz doksan T L buna verilmez arkadaşlar.
Evet, inek derisi var bir de. Evet.
Lütfen kafayı yemeyelim.
Şimdi son çantamıza geldik.
Mini.
Bu mini bowling çantası diye geçiyor.
Çok severim.
Bence çok tatlı.
Çok tatlı.
Çok hem vintage hem modern hem rengi her şeyle uyar.
Evet. Günümüz modasına da gelebiliyor.
Ben bunu çok beğendim Damla.
Ben de çok beğendim. Tam clean girl çantası.
Gerçekten tam clean girl çantası ve gerçekten bu rengi gold'la e, mixlemeleri çok hoş olmuş.
Kesinlikle, evet.
Evet, bu çantamız da bu şekilde. Bakalım fiyatına. sekiz yüz doksan lira çok uygun ya.
Verilir.
Ve gerçekten bunlar sepete ekleniyor arkadaşlar.
Kesinlikle alın.
Kaçırmayın derim.
Kesinlikle alın.
Bakın hemen zaten diğer çantalar da çıktı buradan. Bunları da yorumlamak isterdim.
Hmm.
Bak bu da çok güzel mesela. Yine zımba detayları var. Hem modern hem göz yormuyor hem her şeyle uyar.
Çok güzel.
Evet. Bunlar da gerçekten çok güzel. Damla ile tasarım anlamında beğendiğimiz hoş olan çantalara baktık. Ama sizler gerçekten Zara'nın indirimlerine girip, e, diğer çantaları da göz atabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte Zara'nın yüzde kırk indirimde olan çantalarını yorumladık. Hepinizi çok seviyorum. Bana yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı görmediğimde çok üzülüyorum. Evet Damlacığım, sen de bir veda et istersen kanalı kapatalım.
Tabii ki. Evet arkadaşlar, ben de tanıştığıma çok memnun oldum. Sizi çok öpüyorum. Lütfen kanala abone olun.
Öptük sizi. Hoşça kalın.
Bay bay.